Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de. 3 yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın 3. işlem günü dolar TL paritesiyle başlayalım. Dolar TL kuru rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor. Güne yükseliş trendiyle başlayan dolar TL'de dün piyasa kapanışının ardından yukarı yönlü sert hareketler yaşandı. Akşam saatlerinde Türk lirasının dolar karşısındaki değer kaybı %3'ü aşmış durumdaydı. Dolar TL kuru 10.45 seviyesinin üzerini görerek tarihi rekorunu tazeledi. Özellikle ABD tarafındaki perakende satış verisinin iyi gelmesiyle dolar endeksi güçlendi ve 96.000 seviyesine yaklaştı. Öbür yandan dünyanın pek çok ülkesinde yükselen enflasyon nedeniyle hem gelişmekte olan hem de gelişmiş ülkelerin merkez bankaları para politikalarını sıkılaştırırken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyondaki yükselişe ve Türk lirasındaki lokallerin alım gücünü düşüren değer kaybına rağmen para politikasını gevşetmeye devam ediyor. Bu hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın gevşeme adımlarına devam edeceği beklentisi de Türk lirasında zayıflık yaratan en önemli faktörler arasında yer alıyor. Yaklaşık 8 senedir arkadaşlar düzenli olarak yükseliş yaşayan dolar kurundaki etkenlerin büyük oranı Türk lirası tarafından kaynaklanıyor açıkçası. Zaman zaman siyasi, zaman zaman jeopolitik, biraz da para politikasından kaynaklanan bu düşüşün bu yılki ana sebebi aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşük faiz isteğine bağlı uygulanan gevşek para politikası oldu. Dolar kurunda Şubat itibariyle artan yükselişin bugünkü zirvesi 10.45 seviyesinin üzeri arkadaşlar ve eğer Merkez Bankası Perşembe günü faiz indirmeye devam ederse, güvercin tavrını da sürdürürse arkadaşlar alımlar daha da hızlanacaktır. Son günlerde günlük 10 kuruş 20 kuruş yükselen fiyatta bu hızın azalması gerekiyor artık. Bunun için de arkadaşlar siyasilerden özellikle devletin yönetim kurullarında olan bakanlardan arkadaşlar mantıklı açıklamalar gelmesi şart. Aksi durumda dolar TL kuru 10.50 11 gibi seviyeler için hiç de uzak değil. Öbür yandan Garanti BBVA arkadaşlar kaynakların Bloomberg'e verdiği bilgiye göre artan politika belirsizliği nedeniyle Merkez Bankası'nın para politikasına yönelik tahminlerine ara vermiş durumda. Grafik üzerinde incelemek gerekirse dün itibariyle özellikle arkadaşlar bugün 10.45 seviyesinin üzerine yükseldiğini görüyoruz dolar TL kurunda.
10.30 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece tekrar yukarıda yükselişler devam edecektir. 10.30 seviyesinin aşağısına düşmesi durumunda gevşeme yaşanabilir 10-15 seviyesine kadar. Fakat Perşembe günü yapılacak olan faiz indirimi neredeyse piyasa tarafından kesin gözüyle bakıldığı için 10.50 seviyesinin üzerinde kırma potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Hatta 10.50'yi kırması durumunda Perşembe günü eğer faiz indirimi gelirse 11 seviyelerine kadar yukarıda dolar kuru kendini taşıyacaktır. O yüzden arkadaşlar dolar TL kurundaki kırılganlık inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Yatırımcılar arkadaşlar, vatandaş neredeyse bütün parasını dolara şu an yığmış durumda. O yüzden 10.30 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar devam etmesi durumunda alımların daha da hızlanacağını belirtmekte fayda var. Dolar kurunda gevşeme kesinlikle gerekiyor fakat dediğim gibi Merkez Bankası'ndan gelecek olan faiz indirim beklentisi piyasalar tarafından beklenti doğrultusunda devam ettiği için dolar TL kuru yukarı yönlü hareketini koruyor arkadaşlar. Burada alanlar özellikle 10.30 seviyesinin üzerinde alanlar 10.30 seviyesinin aşağısına kesinlikle stop loss koyması gerekiyor. Dolar kurunun bu saatten sonra 10 seviyesinin aşağısını görmesi zaten çok uçurum yani bu şekilde görmesi. O yüzden 10 seviyesinin aşağısının gelmesi şu an için mümkün gözükmüyor açıkçası. Biraz da altın tarafına bakalım. Altın tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar zaten altını çıkartan en büyük sebeplerden bir tanesi biliyorsunuz yükselen enflasyonun öngörülenden daha uzun süre devam edebileceği endişeleri oldu. Altın fiyatını yukarıya çekmeye bu şekilde de devam ediyor bu enflasyon beklentisi endişesi. Dün biliyorsunuz burada 1878 doların üzerine tırmandı altın. Fakat ardından kar satışları ve dolar endeksinin özellikle burada 96.000 seviyesine yaklaşması altını baskılıyor. Yine arkadaşlar dün açıklanan ABD tarafındaki perakende satışlar verisi bu şekilde dolar endeksinin değerlenmesine sebep olduğunu söyleyebiliriz. ABD'de perakende satışlar yükselen fiyatlarına karşı arkadaşlar talepteki dirençli seyrin etkisiyle 3 aydır aralıksız bir şekilde yükseliyor. Ülkede perakende satışlar Ekim ayında aylık %1,7 ile Mart ayından bu yana en yüksek artışını kaydetmiş durumda. Onun dışında yine ABD tarafındaki sanayi üretimi Ekim'de beklentilerin üzerinde arttı. Sanayi üretimi Ekim'de aylık bazda %1,6 artarak piyasa beklentilerinin üzerinde yükseliş gösterdi arkadaşlar. Yine burada St. Louis Fed Başkanı James Bullard çekirdek enflasyonun yükseldiğini, Fed'in gelecek toplantılarda daha şahin olması gerektiğini belirtti arkadaşlar. Bir yandan da altın aslında bu baskılıyor. Yani faiz artışının gelecekte yakın bir zamanda gelmesi durumunda söz konusu.
Grafik üzerinde incelediğimiz zaman 1850 seviyesine kadar sarkmıştı zaten. 1850 seviyesinin üzerinde olması hala altının güçlü olduğuna işaret ediyor. Eğer 1850 seviyesinin aşağısı kırılırsa burada short yani açığa satışlar daha da önem kazanacaktır ve 1833 seviyesi ilk etapta, daha sonra 1800 seviyesine kadar sarkma potansiyeli bulunuyor arkadaşlar. Şu an tam buradaki destek seviyesinin üzerinde arkadaşlar. Burada kalıcı olma potansiyeli yüksek açıkçası ve burada kalıcı olursa eğer arkadaşlar 1900 seviyesine kadar da yukarı çıkma potansiyeli bulunuyor. Şu an alım için güzel bir yerde aslında, tam desteğin yukarısında hemen seyrediyor. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Alım için güzel değerlendirilebilir bir yer arkadaşlar. Hemen aşağısına stop loss koyarak bu kısımları değerlendirebilirsiniz. Biraz da gram altına bakalım. Gram altında da arkadaşlar zaten söylediğim gibi aslında gram altına çifte güç gelmiş durumda. Hem ons altındaki yükseliş hem de dolar TL kurundaki yükseliş arkadaşlar altın fiyatlarını 621 seviyesinin üzerine taşımayı başardı. Küresel piyasalarda bu şekilde yükselişini sürdüren özellikle spot altının onsu 1878 doları test etmiş durumda. O yüzden arkadaşlar gram altını 421 seviyesine taşıdı. Burada artık destek direnç çizmek biraz zor çünkü her gün tarihi zirvelerini test ettiği için biraz da psikolojik seviyelere destek direnç atmak gerekiyor. Şu an 610 seviyesinin üzerinde 618 seviyesinde fiyatlıyor. Bu seviyede arkadaşlar 600 eğer dolar kurundaki artış devam ederse 630 seviyesine kadar gidecek ki nitekim de PPK tarafında toplantısında faiz indirimi gelmesi beklendiği için gram altında 630 seviyesi arkadaşlar gelecektir bu şekilde devam ederse. Fakat 610 seviyesinin aşağısını kırması durumunda gevşeme beklentisi olabilir. Nereye kadar gevşeyebilir arkadaşlar? Çok da burada gevşeme beklememek lazım. Yani maksimum inebileceği burada nokta burada 580-590 seviyesine kadar maksimum gevşeyebilir. Onun aşağısı çok ciddi Türk lirasının değer kazanması gerekiyor ki aşağıya doğru insin. Zaten dünyada ve Türkiye'de devam eden bir enflasyon olduğu için gram altında çok aşağılara çekme potansiyeli bulunmuyor şu an. 610 seviyesi üzerinde olduğu için, fiyatladığı için arkadaşlar şu an alım için güzel bir nokta olduğunu söylemekte fayda var. Bu seviyelerden alınıp 610 seviyesinin aşağısına stop loss konulabilir gram altında da. Biraz da gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar 24.829 seviyesine kadar gerilediğini gördük açıkçası. Fakat aşağısına sarkmadı arkadaşlar. Yani burada kalıcı kapanış yapmadı bu seviyenin aşağısında. O yüzden yükseliş trendimiz hala devam ediyor. Kanalımız zaten arkadaşlar 24 391 400 seviyesi arasında gidip gelmeye devam ediyor. Alım için güzel bir seviye olduğunu belirtmekte fayda var. Hemen destek seviyesinin üzerinde, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Burada almanız durumunda arkadaşlar, yani bu seviyelerde almanız durumunda yukarıda burada 25.400 seviyesinde arkadaşlar kar satışlarının gelmesi gereken nokta olacaktır. Eğer tekrar 25.484 seviyesinin üzerine çıkarsa da alım için güzel bir nokta tekrar oluşturabilir. Dediğim gibi ons altının yükselişi şu an Gümüşte de arkadaşlar etkili olmaya devam ediyor. Biraz da BTC tarafına bakalım. BTC'ye baktığımız zaman da arkadaşlar dünden itibaren arkadaşlar sert bir düşüş görüyoruz zaten. 66.000 seviyesinden 58.000 seviyesine kadar gerilediğini gördük BTC'nin. Eğer burada 60.000 dolar, özellikle 59.500 dolar seviyesinin aşağısında kalıcı kapanışlar gerçekleştirmesi durumunda 53.000 dolar seviyesine kadar sarkma potansiyeli bulunuyor BTC'nin açıkçası. O yüzden arkadaşlar burada short pozisyonları şu an ön plana çıkıyor. Eğer ki tekrar burada 60.000 seviyesinin üzerinde 4 saatlik grafiklerde kalıcı mum kapanışları yapması tekrar yukarıya doğru BTC'nin kafasını kaldırması demek. Tekrar 68.000 67.000 seviyelerine kadar test etme potansiyeli var. Dediğim gibi kritik seviye olan 59.000 seviyesinin şu an hemen altında açıkçası işlemde şu an. Eğer bu seviyenin altı kırılırsa arkadaşlar aşağıya doğru kırılacaktır. Şu an düşmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar iç dinamiklerle alakalı. Yani kar satışlarının gelmesi, balinaların arkadaşlar ellerindeki tekrar alttan toplaması için satış gerçekleştirildi. Burada arkadaşlar dediğim gibi tekrar toparlanma potansiyeli var. Fakat eğer 59.000 seviyesinin aşağısı kırılırsa dediğim gibi aşağısı 53.000'e kadar düşebilir. O yüzden burada birkaç tane özellikle günlükte bar kapanışı beklemek daha mantıklı olacaktır. Eğer bu seviyenin altında kapanış yaparsa devamı gelebilir. Eğer üzerinde kalırsa özellikle 4 saatlik grafiklerde birkaç kapanış burada da tekrar yükseleceği anlamına işaret ediyor arkadaşlar bize. Biraz da gümüş TL tarafına bakalım. Gümüş TL tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar gerçekten yatırımcısına güzel paralar kazandığını görüyoruz. 6.12 seviyesine düştükten sonra burada gün içerisinde 8.37 seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Güzel paralar kazandırdı. Yükselen trendimiz zaten inanılmaz bir şekilde güçlü bir şekilde devam ediyor. Ne zaman ki bu trend yukarıya giden trend aşağıya doğru kırılırsa o zaman düşüş trendi kısa vadeli de olsa düşüş trendi devam edecektir, başlayacaktır. Fakat genel şartları değerlendirmek gerekirse 8.20 üzerinde kaldığımız sürece yukarıda 8.42 seviyeleri çok yakın bir zamanda gelecektir zaten. Bu seviyenin aşılması durumunda da 8.50 seviyesi yukarıda bizi bekliyor olacaktır. Burada özellikle altının güçlü olması, dolar TL kurunun güçlü olması arkadaşlar gümüş TL grafiğine de yukarıya doğru ivmelendirmeye devam ediyor. Buraya baktığımız zaman alımların özellikle nereden hiç yani düşüş biraz gevşese de hani vatandaş alsa gözüyle bakıyor. Fakat geri çekilme arkadaşlar olması için özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapmaması gerekiyor. Es geçmesi gerekiyor bu toplantıyı ki gümüşte de gerileme görülsün ve alımlar devam etsin. Dediğim gibi Merkez Bankası politika PPK toplantısından sonra görünüm daha da net olacaktır. PPK toplantısı öncesi yönümüz gümüşte de yukarı olmaya devam ediyor arkadaşlar. 8.20 seviyesinin aşağısı gelirse biraz daha 8 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. Fakat 8.42 seviyesine kırması durumunda da alımların tekrar gelme mevcudiyeti devam ediyor. Analizlerimi bu şekilde de bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.